Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şöyle C F'ye girdik. Şu an on üçe dört öndeyiz. Allah'tan klan arkadaşımla birlikte denk geldik. Bakalım nasıl olacak. Karşı tarafta sağlam aslında ama bizimkiler bir tık daha iyi gibi. O yüzden şu an yeniyoruz. Bakalım sonuç ne olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada C C Priest'lere şöyle bir önerim var. Karşıdaki D B Priest'in elini takip ederse eğer C C'leri daha hızlı alır. Bunu aklınıza tutun. <laughs> Şu monolarını kesersek eğer oradan on beş puan gelir. Büyük bir ihtimalle de keseceğiz zaten. Evet, son monoyu da kesiyor arkadaşlar. Bunu kesince kazanacağız. Allah! Allah'ım, meç nereye çekti beni? Gerçi ben bir işe yaramıyorum da inşallah atakırları çekmemiştir. İyi. Kestiler monoyu. Tamamdır, kazandık. Herkesin eline koluna sağlık. Elit chest'imizi aldık.
Toplamda dört tane itemimiz var yine. iki tane Blue Wing, bir tane Facelifter, bir tane de Heartseeker'ımız var. yirmi dört tane Epic Upgrade Scroll yeter herhalde. Üzerimde de yedi M kaldı. otuz dokuz M paramız vardı üzerimizde. Tamam, şimdi şöyle hemen no animation diyoruz. İlk önce bir artı üçe sallayalım bunları. Şu Facelifter'ı artı dörde direkt sallıyorum. Umarım gelir. Gel be. Geldi, güzel. Şunu atacağım bu sefer dörde. Şöyle buraya bir koyalım. Attım, bunu da geldi mi? Geldi. İki tane artı dördümüz var. Seni de attım. Sadece son bu Blue Wing kaldı. Okey. Şimdi hepsi artı dört. Artı beşe ilk neyden başlayalım? Bundan başlayalım ya. Geldin mi? Geldi. Heartseeker gelir mi acaba? Sen de geldin be. Okey. Seni şuraya koydum. Bir ön izleme attım buna. Bastım. Bu da geldi. Şöyle. Nerede basmadık? Burada mı basmadık? Bir tane Blue Wing kaldı sadece artı beş olmayan. Bu da gelir ya bence. Yandı be. Neyse, sağlık olsun. Şimdi ilk artı altıya nereden başlayalım? Facelifter'dan başlıyorum arkadaşlar. Geldin sen. Tek de gelirsin artı altıya. Haydi. Ya yapma şunu ya. Abi artı altıya basıyoruz ya. Heartseeker sallıyor. Bak baktı oldu bak yine. Neyse, yapacak bir şey yok. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Yapacak bir şey yok yani. Sen geldin mi?
İyi bari Heartseeker geldi. Blue Wing'e atıyorum hemen. Sen de gel. İki tane artı altımız olsun. Güzel. Okey. Şimdi arkadaşlar ben bir kamp değiştireceğim, tamam mı? Bir tanesi geçse bile bizi kurtarır bu arada. Bir tanesinin geçmesi lazım. Yine kârda oluyoruz yani. Tekten gelirse ya Blue Wing de iyi. Blue Wing'den başlayacağım ben ya. Şöyle bunu buraya. Bunu da karşılıklı koymak istedim bu sefer. Şöyle. Bir ön izleme daha attım. Gel be. Hadi. Tek de geçti. Güzel bu arada. İyi. <laughs> Hemen Heartseeker'da sallayacağım. Şöyle seni de şöyle koymak istiyorum ya. Bugün böyle bir upgrade olsun. Umarım bu da gelir. Vallahi bu da gelirse ilk defa arda arda artı yedi basmış oluruz. Sen de gelirsin. Hadi. Geldi be. İşte bu be. <laughs> Güzel. Vallahi bu sefer ardı ardına bastık ya artı yedileri. Çok iyi oldu. Ne kadardı bunların fiyatı? Heartseeker'a bakalım hemen. Artı yedisi ne kadardı? Unuttum bak ya. Şöyle artı yedisi Heartseeker'ın elli sekiz M'miş. Tamam. Blue Wing'e bakalım hemen. elli sekiz M oydu. elli dört M de bu. Sen de yüz on M, tamam mı? Biz kaç M harcadık? Toplamda otuz üç M harcadık. yetmiş M mi? Öyle bir şey kârdayız ya. yetmiş M falan civarında bir kârdayız şu an. Vallahi süper oldu ya. İlk defa bugün yüzümüz güldü, farkında mısınız upgrade'de? İyi oldu yani. İki tane arka arkaya item. Hayırlı olsun. Yine geldik demircinin başına. Bu sefer de iki tane Golden Snake, bir tane Heartseeker, bir tane de Facelifter'ımız var. Bunları bu sefer pazardan çektik. Üzerimizde kırk M paramız vardı. Ee, yirmi üç tane Epic Upgrade Scroll aldım. yirmi üç mü? Pardon. yirmi iki tane Epic Upgrade Scroll aldım herhalde. Üzerimizde on bir M paramız kaldı. Şimdi yine ben bunları seriden bir artı üçe sallayayım, tamam mı? Attım, geldi. Bu sefer Golden Snake'i atalım. Şöyle. Sen gelir misin? Hadi be, yandı ya. Olmadı işte, yapma bunu. dört item yanar mı ya? Bak daha demin de böyle oldu. Neyse. Belki artı yediye çok gelir. Bastım. Geldi, güzel, tamam. Şimdi yine buradan devam edelim bence Facelifter'dan. Geldin be. Heartseeker'da sıra. Şöyle. Bir ön izleme atayım buna. Sen geldin mi? Yandı. Yapma. Artı beşe ya.
Neyse Golden Snake gelsin bari. Yanma moduna geçti sanırım bu arada. İnşallah öyle de bir şey yoktur. Haydi. Okey. Şimdi ikisi de artı beş oldu, tamam mı? İlk önce Golden Snake'i atıyorum artı altıya. Şöyle bir ön izleme atalım. Şunu kapatalım. Geldin be. Geldin geldin. Ya yapma. Neden yani? Neden? Sen gelir misin? Oha. Hepsi yandı. Kaç em zararımız var? otuz em zararımız var bunda. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yine kırk em kârdayız ya önceki upgrade'den.
Evet, farmımıza başladık. Birazcık geç oldu ama olsun. Saatimiz şu an üçü kırk beş geçiyor ve karşı slotun undead'ine geldik. Burada yaklaşık iki üç saat boyunca farm atmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu an beş kişiyiz partide. Bu arada eşim okçuyu saldı. Warrior'a oynamaya başladı. Şu an Nick'i number one. <laughs> Güzel de Nick oldu gibi. Ben de e, yandan çar kasıyorum bu arada. Hani yandan dediğim bu hesabın yan çarı Warrior kasıyorum. Daha tabii ki sizlere onu göstermedim. Aslında Twitch'ten takip edenler bilir. Twitch'te genelde gösteriyorum ama YouTube'dakiler bilmiyor olabilir. Bir tane Warrior kasıyoruz bakalım. Umarım e, Warrior'la da güzel bir P K videosu çıkartabilirim. Tabii ki daha hani leveli düşük. E, onu kasıyorum halen. yetmiş dört level falan olduğumuzda büyük bir ihtimalle onunla da video çekmeye başlarım. Daha doğrusu P K videosu falan. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Birazcık e, grip olmuşum. O yüzden sesim kötü gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın diliyorum. Biz farmımıza devam edelim. Bu arada videoyu kapattım. Şöyle bir tane Hatred aldık bile. Gayet güzel oldu. Bu arada S C'lerimizin otuz beş dakikası var ama biz daha öncesinde basmıştık. O yüzden saatten hesaplarız. Güzel. İlk itemimizi aldık. Hayırlı olsun. Şöyle bir tane de Vixen alıyoruz arkadaşlar. Onu da bu şekilde benim üstüme düştü. S C'mizin dokuz dakikası kalmış da biz kaç geçe girmiştik buraya? kırk beş geçe falan girmiştik sanırım. üç kırk beş falan geçiyordu aynen. Bir yarım saat falan oldu yani. Şöyle hemen göstereyim nerede o. Ee, bir tane daha Hatred aldık arkadaşlar. Onu da bu şekilde göstereyim. Saatimiz şu an dördü on sekiz geçiyor. Yaklaşık bir beş dakika falan geçti herhalde Vixen'i alalı. S C'mizin de dört dakikası kaldı. Vallahi itemler güzel ya, güzel geliyor yani, değerli itemler geliyor. Undead'in muslukları bugün açık herhalde, gayet güzel. Evet, şöyle de bir tane Warrior Imperial botluk alıyoruz arkadaşlar. Onu da bu şekilde göstereyim. Saatimiz altıyı yirmi beş geçiyor. Pardon, altı diyorum ya. dördü yirmi beş geçiyor. Yaklaşık birkaç dakika geçti. on beş on dakika falan geçti herhalde. S C'mizi zaten yeni bastık. elli yedi dakikamız var S C'mizin. Gayet güzel ya. Vallahi mükemmel droplar aldık bugün. Ama Undead'de şöyle bir şey var. Bazen e, Epic'i çok fazla atıyor. Yani Epic dediğim mesela hmm, Blaze'dir, ne bileyim Brutal'dır, Annihilator'dur falan. Bu tarz epicleri çok fazla atıyor bazen.
Bazen de böyle değerli itemleri atıyor yani. Çok değişik bir slot, güzel bir slot Undead. Bir de beş kişiyiz yani. Ee, daha çok pay gelir bize. Aslında Archdemon'da ve Deadlord'da da farm atmak lazım ama oralarda genelde böyle hani bir parti adamlar oluyor. O yüzden biz e, şu an az kişiyiz. beş kişi falan oluyor genelde veya altı kişi oluyor. O yüzden oraya hiç giremiyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda ekip toparlanır. O zaman işte Archdemon'dur, Deadlord'dur. Oralarda da farm atabiliriz. Evet, şöyle bir tane Art Sword aldık. Bu arada bayağı bir zaman geçti aradan. S C'lerimizin otuz dört dakikası kaldı gördüğünüz gibi. Saatimiz beşi elli geçiyor. Yaklaşık kaç saatten beri slottayız? Biz üçte başlamıştık değil mi? iki saat olmuş arkadaşlar. iki saatten beri farm atıyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi slotu değiştirdik. Orada bize K S'ye geldiler maalesef ki. altı yedi kişi varlardı. Onlardan alamadık. Bir de hani Warrior'ların skill'i birazcık daha geç dönüyor e, Priest'lere göre, Battle Priest'lere göre. Mesela bizim skill'imiz e, sıfır nokta beş saniyede dönüyor. Warrior'larınki sıfır nokta sekiz saniyede. Ben Warrior'a geçtiğimde e, bayağı bir böyle hani e, yavaşmış gibi hissettim yani. Ama bu Warrior'lar bizi nasıl öldürüyor? Gerçi hepsi aynı anda vuruyor ya, değil mi? Bir de yere basma skill'leri var Warrior'ların falan. Onlar bayağı iyi. Ya şu Warrior'a geçseydim ve artık birazcık heyecanlanıyorum. Artık bir Warrior'a geçmek istiyorum açıkçası. Umarım e, düşündüğüm gibi olur Warrior'da. Evet, farmı saldık. Saatimiz on oldu. Şöyle Monstrace geldi. Monstrace'e tıkladık arkadaşlar. E, bundan sonra da farm atmayız diye düşünüyorum ama e, yine de belli olmaz. Biz Montrace'e tıkladık. Eğer farmı tamamen bitirirsek e, size Montrace çıkışında göstereceğim itemleri. Çünkü e, Montrace'e tıkladığımız için e, şu an trade yapılmıyor. Artık çıkışta göstereceğim. Umarım Montrace'de de kazanırız. Gerçi genelde kazanıyorum ya. Ee, herhangi bir aksilik çıkmazsa genelde kazanıyorum. Bu swap falan çok önemli. Swap olmadığı zaman sıkıntı oluyor bayağı bir. Evet, Montrace'den çıktık ve kazandık. Gayet güzel oldu. Hemen size şöyle çıkan itemleri göstereyim. İki tane Hatred'ımız, bir tane Warrior Imperial botluğumuz, bir tane Vixen, bir tane de Art Sword. Aslında bir tane daha Warrior Imperial botluğumuz var. O diğer arkadaşımızda kaldı maalesef ki. Hemen çıkmış oyundan. Ondan alamadım. Toplamda altı tane itemimiz var. Gayet güzel. Bunlardan yaklaşık bir yirmi M civarında falan pay gelir diye düşünüyorum. Veya on beş M civarında falan. Şimdi arkadaşımız partiyi topluyor gördüğünüz gibi. Bir grup zindan yapacağız. Ben bunları bir bankaya atayım. Daha sonrasında eşime veririm. Çünkü eşim e, alıp satıyor. Grup zindanımıza girdik. Şöyle hemen kutumuza bakalım.
Şöyle bakalım, yok. Maalesef ki yine bir şey alamadık. Sağlık olsun. Bu arada gördüğünüz gibi Warrior'dayım. Şu an yetmiş üç levelim. Bunu da yandan ufak ufak kasıyorum. Bunların üzerine daha bir şey çekmedim. Bu çar bu şekilde kalacak. İlerleyen zamanlarda üzerini falan dizeceğiz. Sadece elimde artı yedi mino var. Geldik çekilişimize yine. Şöyle videomuzun linkini paylaştım yine buraya. Kopyaladım daha doğrusu. Şöyle sekiz saniye içinde bize kazananı gösterecek. Şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Bakalım kim kazanıyor. Prod by Bey kazanmış. Unique Item upgrade videoları ne zaman gelir demiş. O Allah bilir ne zaman olur. Çünkü bayağı bir paraya ihtiyacımız var onun için. Yedek kişi de Ulasay Tek, eline sağlık demiş o da. Onu da buradan teşekkür ediyorum. Prodby bana YouTube'dan Twitch adını yazarsan sana cash kodunu gönderebilmem için gerekiyor. O yüzden bana e, yorumlarda belirt Twitch adını. Oradan gönderebilirim. Arkadaşlar bu bölümlük de bu kadardı diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.